Kuzey ile Eğlence.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey.
Ben de Güney. Şaka şaka, ben Kerem.
Bugün sizinle beraber bir tane köy vlogu çekiyoruz. Şimdi burada gördüğünüz gibi inekler var. İneklerin suyunu dolduracağız. Bunlar eskiden böyle yapıyorlardı.
Kuyu arkadaşlar, dibinde su var.
Hala var. Kuyu. Evet şimdi
Aşağı doğru böyle itiyor.
dur dur korkuyorum. Dur.
Çak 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 hoca.
Tamam dur.
Daha dolmuyor, boş ver. He, geliyor hoca.
Doluyor doluyor.
Doluyor. Kaldır.
Kaldır.
İt. Geliyor. Kaldır. İt. Kaldır. İt yavaş.
Dur geliyor geliyor.
Şu an doluyor yavaş.
Tamam. Evet.
Dur it.
Evet getiriyoruz. Çek.
Çekiyorum hocam.
Getir. Ay, dur kamera. Ha, şimdi göster. Gördüğünüz gibi bu kadar su doldurabildik. Şimdi dökeceğiz. Hadi.
Hayvanların burada içmesi için yapılan yere döküyoruz.
Yani ineklerin
Kuzey dök.
döküyorum. Üstüme çok dökülmedi. Dökmesi zor arkadaşlar. Ah.
Yardım edeyim mi?
Etme. Gerek yok. Ya da et ya. Zor.
Dök, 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 dök. Kuzey dur, dök. Dök, dök.
Tamam mı? Yeter daha.
Tamam.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi suyumuzu doldurduk. Buna da buradan teşekkür ediyoruz. Görüşürüz sana da. İnekler var. Şimdi inekleri sevmeye gidelim.
İneklerin üstüne doğru koşalım mı?
Korkarlar ama.
Koşalım mı?
Korkarlar ama biz şimdi bir girip sevelim.
Sevebilirsek tabii.
Tamam.
Bak bu korkuyor, bunu sevme, ben seveyim.
Evet arkadaşlar bu korkuyor. Bu yaklaşma.
Boynuzu olmayanlarla bak daha var bak.
Aa bak o da.
Uçtu.
Şunu sevelim bak şu siyahı.
O siyahın boynuzu da vurursa öldürür. Tek boynuzu da geberiyor.
Evet. <laughs>
O. Bak şundan çok tırstım.
Dur sevelim.
Bak onlara bak, şundan çok tırstım. Bir de bundan. Boynuzlara baksana.
Gel seni seveyim. Gel. Gel. Bana gel.
Gelin oğlum.
Korktu korktu senden korktu. Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz başka bir yere.
Videomuz sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.